Çok duyarız bazı erkeklerden. Ben aslında çok eşliyim falan. Ya sen bir tane ilişkiyi sürdüremiyorsun. Çok tanesini nasıl sürdüreceksin?
Anlamaya çalışıyorum. Bu empati şeyim daha yüksek ama bunun da artıları da eksileri de var bu arada. O dengeyi doğru tutmak lazım. O bakımdan çok değiştiğimi düşünüyorum. Artık daha şeyim yani özen gösteriyorum.
Kendi bildiğini ısrarla dayatmak yerine ya da bir ilişki biçimini baştan kurgulamak yerine biraz akışa bırakıp karşı tarafı duymak, dinlemek meselesi.
Şimdi ben hayatın neresinde nasıl bir ilişki yaşamak istiyorum ve beklentim ne bu ilişkiden? Ona göre dizayn olabilir.
Her şeyde sırtlanmak, üstlenmek ve başarmak zorunda değiller. Hayatta her şeyde başarılı olmak zorunda değiller. Yaşamakla mükellefler. Sorumluluklar erkekleri geliştirir ama onların altında ezilmek zorunda değiller.
Ne olduğunuzdan ziyade o an ne hissettiğiniz. Arkadaşım sen o insanı tanımaya çalış önce. O insanın kim olduğunu, onun nelerden hoşlandığını, senin ruhuna nasıl iyi geldiğini, kalbine nasıl iyi geldiğini düşün ve ona göre yaşa ya.
Erkeğin erkek olmaktan kaynaklanan ayrıcalıklarının farkında olması gerekiyor. Yani sen oğluş olarak, paşam olarak, ya işte canım ciğerim bilmem ne olarak hani büyütülmüş olabilirsin. Ama eşitleneceksin.
İlişkide bir denge olur ama eşit olmaz hiçbir zaman. İki taraf eşit olsa zaten yürümez hiçbir şey. Dışarıdan belki görünmez o ama kendi aralarında öyle bir denge olur. Bir tarafın daha güçlü olması gerekiyor. Şu andaki erkekler bu kapasitede değil. Kadın güçlüyse kesinlikle iyi olur ama toplum buna ne kadar hazır onu bilmiyorum.